Elitlig ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli futbol severler. on birinci sezona günün ilk mücadelesinde Anka F C rakibi Atış Futbol Kulübü'nü on ikiye ikilik on farklı skora mağlup etmeyi başardı. Karşımızda Paşa, Burak ve Efe üçlüsü var. Evet Burak, bugün hat-trick yaptın. üç golün var. Savunmada oynamana rağmen ileriye çıktın. Paşa'ya da çok pas vermedin. Biraz bencil oynadın ama üç golü de attın. Evet, sözü size bırakıyorum. Maç sonu yorumlarınızı bekliyoruz.
Ya takımı yeni yeni oluşturuyoruz. Arkadaşlar yeni. Ee, ilerleyen zamanlarda puan, şimdilik üç puan aldık. İlerleyen zamanlarda daha iyi olacağız. Bütün takımlara başarılar.
Bir golüm var. Burak abi sağ olsun diyorum. Sözü Efe'ye bırakıyorum.
Ya benim de çok diyecek bir şeyim yok. Ben maçta yoktum. Top gelmedi zaten kaleye. Bir tane pozisyon oldu. O da sekti, vurdu, gol oldu. Diğeri zaten hatalı gol. Kendi kalemize attık. Rakibi tebrik ederim. Bizimkileri tebrik ederim. Burak abi özellikle hat-trick yaptı bugün.
Evet, galibiyet için tebrik ederim sizlere. Kalan mücadelenizde de başarılar dilerim. Herkese iyi akşamlar.